Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Rektörlerim, saygıdeğer protokol üyeleri, değerli konuklar ve basınımızın değerli temsilcileri. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma etkinlikleri programı kapsamında üniversitemiz ev sahipliğinde düzenlenen on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü töreni anma etkinliğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين.
Okunan hatm-ı şerifleri dergâh-ı izzetinden makbul eyle. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat, avace-i kainat, alemlere rahmet olarak göndermiş olduğun sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mücella ve musaffa ruh alilerini hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Fatih Altun'u kürsüye davet ediyorum efendim. Buyurun.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Komutanlarım, e, Sayın Başsavcılarım, e, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Müdürlerim, Başkanlarımız, protokolümüzün değerli üyeleri, Sayın Rektörlerim. E, öncelikle ben on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri kapsamında valimiz himayelerinde, üniversitemiz ev sahipliğinde düzenlediğimiz törene hoş geldiniz, şeref verdiniz demek istiyorum.
Bugün devletimizin ve milletimizin varlığına, birliğine ve demokrasimize yönelik hain bir kalkışmanın bertaraf edildiği on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü idrak ediyoruz. Hepimizin tanıklık ettiği gibi on beş Temmuz iki bin on altıda şanlı ordumuzun içerisine sinsice sızmış Fetullahçı Terör Örgütü mensupları tarafından haince bir darbe girişimi gerçekleştirilmiştir. Hiç şüphe yok ki yapılan bu alçak kalkışma devletimize ve milletimize karşı tarih boyunca gerçekleştirilen en büyük ihanetlerden biri olarak kayıtlara geçmiştir. Ancak milletimizin Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısı üzerine tereddüt etmeden so- sokaklara dökülmesi, hayatını tehlikeye atarak darbe teşebbüsünü engellemesi, çok daha büyük bir kahramanlık öyküsü olarak şanlı tarihimizdeki yerini almıştır. Bu süreçte aziz milletimiz Çanakkale ve Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi yüksek bir cesaret örneği göstermiş, bir kez daha bu hain planları yapan dış güçlerin ve içerideki işbirlikçilerinin hedeflerine ulaşmasına izin vermeyeceğini ortaya koymuştur. Sayın Valim, saygıdeğer konuklar, Türkiye'nin bölgesel ve küresel alanda etkin bir rol oynaması, milli çıkarlarına uygun politikalar izlemesi, güçlü ve bağımsız bir ülke olması dış güçleri rahatsız etmektedir. on beş Temmuz'da yaşanan hain darbe teşebbüsü bu güçlerin Türkiye'yi yıkmak için kullandığı bir araçtan başka bir şey değildir. on beş Temmuz darbe girişimi ve sonrasında ortaya çıkan gerçekler bu alçak saldırının sadece meşru hükümetimize değil, ülkemizin bütünlüğüne ve bağımsızlığına da kastettiğini, darbenin arkasındaki dış güçlerin Türkiye'yi kaosa sürükleyerek ülkeyi ele geçirmek istediklerini net bir şekilde açığa çıkarmıştır. Bu sebeple on beş Temmuz'u milli irade ve demokrasi uğruna bir dönüm noktası olarak daima hatırlamalı ve gelecek kuşaklara çok iyi bir şekilde aktarmalıyız. on beş Temmuz ve benzeri süreçlerin tüm yönleriyle iyi anlaşılması, asla unutulmaması ve gelecek nesillere de aktarılması gerektiğine canı gönülden inanıyoruz. Bu konuda toplumumuzun en yüksek farkındalık seviyesine erişmesi için üniversitelerimiz başta olmak üzere tüm kurum ve kuruluşlarımıza önemli sorumluluklar düştüğüne inanıyorum.
Ülkemizin değerli bir eğitim kurumu olan Erciyes Üniversitesi'nin on beş Temmuz ruhunu canlı tutmak için üzerine düşen görevleri yerine getireceğini bugün bir kez daha huzurlarınızda ifade etmek istiyorum. Bu vesileyle on beş Temmuz darbe girişiminin arkasındaki şer odaklarını ve işbirlikçi, işbirlikçilerini bir kez daha lanetliyor. Bu karanlık gecede canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmetle anıyor, gazilerimize minnet ve şükranlarımızı sunuyoruz. Katılımlarınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Sayın Rektörümüze teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Sayın Memduh Büyükkılıç'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Çok değerli valim, çok değerli garnizon komutanımız, değerli milletvekilim, değerli komutanlarımız, burada bulunan değerli protokolümüz, e, her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Gerçekten bugünün önemine binaen yapılan böyle anlamlı bir çalışmanın Erciyes Üniversitemizde icra edilmesi hepimizi tabii ki hem memnun etmekte hem de kurum ve kuruluşlarıyla adeta bir olduğunu gösteren bir yaklaşım sergilemesi açısından ben değerli rektörümüze teşekkür ediyor. İnşallah unutmayacağız, unutturmayacağız cümlesinin gereğini yapma yönünde irade göstereceğimizi buradan paylaşmak istiyorum. yedinci yılını yaşıyoruz. on beş Temmuz hain darbe girişiminin ülkemiz üzerine oynanan oyunları hepimiz idrak etmekteyiz. Ülkemizin tabii ki coğrafi ortam itibariyle stratejik bir konumda olması bu ülke üzerine herkesin adeta ağzını sulandıran anlamda Orta Doğu'da oyunlar oynamaya çalışması bitmedi, bitmeyecektir. Biz uyanık olacağız, biz bir olacağız, hep beraber inşallah bu oyunları bozma yönünde de irade göstereceğiz. İşte o oyunlardan biri on beş Temmuz'da hayata geçirmeye çalışıldı. Ama Allah'a şükürler olsun Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bu millet bir olduğunu, iri olduğunu, diri olduğunu, hep beraber tek yürek olduğunu gösterdi ve dur dedi. Aziz milletimizin asla unutmayacağı bir destan yazdığı o günün yedinci yılını kutluyoruz ya da hatırlıyoruz ya da hatırlatıyoruz. Aynı zamanda tarihi şan ve şerefle dolu büyük bir milletin gücünü, birlik, beraberlik ve dayanışmasını yeri geldiğinde tek yürek ve tek yumruk her türlü tehdidin karşısında dimdik durabileceğini, ezip geçebileceğini tüm dünyaya haykırdık, haykırmaya devam ediyoruz.
Biz bu anlamda kahraman milletimizin her bir ferdine minnetimizi ve şükranlarımızı sunarken Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı olarak o geceyi, o günü hatırlayan birileri e, olarak elbette ki Kayserimizin yüz binleri Cumhuriyet Meydanı'nda toplayan o anlayışına ayrıca hemşehrilerime minnet duyuyor, teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Kayseri Valisi Sayın Gökmen Çiçek'in kürsüyü teşriflerini arz ediyorum efendim. Buyurun.
Çok değerli milletvekilim, garnizon komutanımız, Büyükşehir Belediye Başkanım, rektörümüz, değerli protokol üyeleri, kıymetli arkadaşlar, on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde memleketimizin berrak semalarını karartmaya çalışan alçak bir grup tarafından bir darbe girişimi gerçekleştirildi. İstenildi ki bu ülkenin yükselişinin önü kesilsin. İstenildi ki bu ülke bağımsız olmasın. Buna çok büyük hazırlık yapmışlardı ve cesaretlilerdi. Ama fark edemedikleri şey bu milletin ferasetinin ne kadar büyük bir cesaret göstereceği ve bunların karşısında dimdik duracağını hesap edemediler. Milletimiz gencinden, yaşlısına, çocuğuna kadar hep beraber meydanlarda, sokaklarda çok büyük bir direniş gösterdi. on beş Temmuz iki bin on altı hepimiz için gerçekten bir milat oldu. Bazen insan düşünüyor. Acaba on beş Temmuz'da milletçe bu direnişi göstermeseydik ne olurdu diye. Bağımsız olamazdık. Burada olamazdık, böyle olamazdık. Dolayısıyla yüzyıllar boyunca daha konuşulacak ve gurur duyacağımız bir gündü o gün. O günden sonra da bizim görevimiz bu direnişi unutmamak, unutturmamak ve bir daha böyle alçaklığı yaşamamak için uyanık olmaktır. Yine o gün Kayseri'nin evlatları da çok büyük direnişler gösterdi. İşte dün il protokolümüzle beraber Cennet Yiğit'in, Kübra Doğanay'ın ailelerini ziyaret ettik, minnetlerimizi ifade ettik. Kabirlerinde dualar ettik. İki tane gencecik beraber büyümüş, aynı okullarda okumuş, birlikte polis olmaya karar vermiş ve aynı polis özel harekata, aynı yerde görev yapan iki arkadaş kaderleri de yaşamları gibi bir olarak aynı gün bu milletin namusunu korurken şehit oldular.
Onlara teşekkürlerimizi iletirken hiçbir zaman onları unutmayacağımıza, gençlerimizi unutturmayacağımıza söz verdik. Ve o gün, özellikle dün, onların isimlerini taşıyan okulların öğrencileri de aileleri ziyaret ederek minnetlerini ifade ediyorlardı. Ben de o çocukların aileleri ziyaretinden çok mutlu oldum. Çünkü bu daha nice Cennet Yiğitler, nice Kübra Doğanayların Kayseri'de yetişeceğinin ve yetiştiğinin göstergesiydi. İnşallah dünya döndükçe bu ülke bağımsızlığına hiçbir güç engel olamayacak ve bu ülkenin yükselişinin karşısında kimse duramayacak diyorum. Hepinizi bu duygularla tekrar saygıyla selamlıyorum.